Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Mevla'nın zatını, keyfiyetini bilmediğimiz bir şekilde gördükten sonra ne konuşmalar tam geçmiş bilmemekle beraber Allah-u Zülcelal üç hediye ile Resulullah'ı gönderiyor. Birincisi beş vakit namaz, ikincisi Bakara suresinin son iki ayeti, üçüncüsü de ümmetinden şirke düşmeyen bütün herkesin büyük günahlarının affedildiği müjdesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrar yeryüzüne iniyor. Diyor ki ben Ümmü Hani'nin evine döndüğümde yatağımın sıcaklığı hala aynıydı. Düşünün. Hatta bu bilim adamlarından meşhur izafiyet teorisi vardır Einstein'ın. Bu da onun bir gerçeğidir yani. Düşünün, bu kadar olay anlatıyoruz. Efendimiz gidip gelene kadar hala yatağının sıcaklığı gitmemiş. Efendimiz sabah uyandığında bunu amca kızı Ümmü Hani'ye anlatıyor. Efendimiz'i doğruluyor. Ama diyor ki ya Resulallah bunu anlatma kimseye. Seni yalanlayacaklar, inanmayacaklar sana. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç korkmadan, çünkü göğsü iman ve hikmetle dolmuş. Gördüklerini haykıracak, anlatacak. Vallahi diyor kimi görsem anlatacağım ve takdiri huda evinden çıktığı zaman ilk karşılaştığı kişi de Ebu Cehil oluyor. Diyor ki ya Muhammed gökten haber yok mu? Sorduğu soru bu. Var diyor. Anlatıyor. Anlatınca Ebu Cehil'in keyfi geliyor. Diyor ki artık herhalde insanlar buna da inanmaz. Diyor ki sen bunu insanları çağırsam anlatır mısın? Evet diyor. Koşuyor diyor ki ey Ka'b bin Lüeyoğulları. Koşun gelin, Muhammed bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gittiğini söylüyor. Bak şimdi de gelmiş bizim aramızda. Hepsi toplanıyor. Efendimiz anlatıyor ama önceden de gidenler var. Kimileri alay ediyor. Önceden gidenler de tabiri caizse aynen öyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı alkışlar gibi böyle yapıyorlar. Bu iş ciddiye binince diyorlar ki birisi ben gitmişim diyor Mescid-i Aksa'ya, o bulunan bölgeye. Madem gittin hadi orada gördüklerini bana anlat. Efendimizin edebine bakın. Gitmiş, peygamberleri görmüş, büyüklerin huzurunda sağa sola bakılmaz. Efendimiz hiçbir yere bakmamış. Burası neresidir? Burada şu sütun mu var? Şu güzellik mi var? Hiçbir şeye bakmamış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyeceğini bilemezken Allah-u Zülcelal orayı gözünün önüne getiriyor ve tek tek anlatıyor Efendimiz. Onu görenler şaşırıyorlar. Diyorlar vallahi doğrudur ama bu sihirbazlıktır. Ona iman edenler var. Koşuyorlar Resulullah'a iman edenlere, henüz yeni iman etmiş birkaç kişinin irtidadına sebep oluyor. Bunu görünce cesaretleniyorlar. En büyük destekçisi kim? Hazreti Ebu Bekir. Koşalım onu anlatalım. Gidiyorlar ama Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e olayı anlatıyorlar heyecanla. Hazreti Ebu Bekir diyor ki o söylüyorsa doğru. Siz diyor niye buna şaşırıyorsunuz ki? Biz onun Allah'tan bize vahiy getirdiğini söylemesine inanmışız. Buna niye inanmıyoruz? Hakikaten de öyle. Yani biz bu olayın garipliğine neden inanmayalım? Allah'tan bize haber getirdiğine inanmışız biz. Ve Efendimizin yanına gidiyor Hazreti Ebu Bekir. Diyor ki ya Resulallah doğru mudur bu duyduklarım? Evet diyor ya Resulallah ben inanıyorum. Resulullah da diyor o zaman sen sıddıksın diyor. Sıddık dostluğun en üst hali. Bir peygamber olmayan bir kimsenin ulaşabileceği en üstün makam. O yüzden sıddıkiyet makamı vardır. İbn-i Arabi Hazretleri bundan bahseder. Nakşibendilikte de ulaşılması hedeflenen ana zirve odur diye.
Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine bunu söylüyor.